Mevlâye salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Huvel habibüllezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvâli muktehimi. Mevlâye salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Sağ kalırsak bir ay sonra bir arkadaş şimdi e, Arap camisini de ısrar teklif ediyorlar gitmeye. Bizi götürdükten sonra benim müşkilat yok. Madem ki vasayetle götürecekler benim için fark etmez.
Evet, doğru.
Bir günde oraya devam ederiz. Olur iki gün.
Heh.
Arap camisine.
Arap Camisi
Evet, inşallah.
muhterem hocam. Efendim, Arap Camisi cemaatin çoğuna şeydir, uzaktır.
Uzaktır.
Uzak.
E artık ondan sonra görüşürüz.
Uzak.
Zaman gelirse inşallah.
Bu ay tamam olsun.
Efendim.
Bu ay tamam olsun da sonra.
İnşallah.
Evet, burası efendim burası merkez noktasıdır.
O da olur, bu da iki olur. Burası.
Merkez, merkez burası.
Evet. Yani şimdi hoş benden yani
Arap, Arap camisi.
Bize, bize mevrusen, mevrusen amcamdan intikal etmiş.
mihrak, mihrak noktası.
<laughs>
Evet ya, ya.
Şeyde, vasıta da yok efendim oraya.
Sonra bir şey daha arz edeceğim.
Biz burada on beş sene devam ettik efendim.
Vasıta da yok. Çok yani vasıta.
Evet.
Onun devamı.
Bir şey daha arz edeceğim. Efendim, cihetin yeri burasıdır.
Evet.
Hani geçenlerde bulunan cihetin yeri burasıdır.
Ha, cihet. Evet. Cihetin burası terk edilmez efendim.
Burası terk edilmez.
Burası terk etmek değil. Bu ikinci ders. Yok burası.
Ha, ikinci de.
İkinci ders. Burayı terk etmez. Cihet orası diyor, doğru. Emin Ağa namındaki zat burayı şey etmiş. Eski ağa paşa demektir. Şey zamanlarında. Şimdi kıymeti düştü ağa dedi mi derler, halbuki paşa demektir o, o zamana göre.
Yani soruyorlar. Öyledir, öyle, öyle efendim.
Evet. İnşallah ay başında artık yine böyle girişiriz.
İnşallah.
Burası esas bizim.
Evet.
Başka bir alava da olursa olur benim için. Çünkü vasat olduktan sonra mesele yoktur.
İnşallah. Allah ne dese o olur efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve la tenkihul müşrikâti hattâ yu'minne. Oraya gelmiştik. Efendim ayet-i kerimenin sebebi nüzulü. Mekke-i Mükerreme'deyken Ee, Onak namında bir hanım vardı. Birisi ona aşık idi. Mer Mersed. Mersed namında bir zat imanını sonra izhar etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme iltihak etti. Büyük bir ashab, ashabtır. Bu Mekke'deyken Onak namında bir hanım severdi. Hanım da onu seviyordu. Ne zaman ki vakit geldi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Tahare'ye teşrif ettiler. Ona kaldı Mekke'de. Resul-i Ekrem vazife ile Mürsed'i Mekke'ye gönderdi. Vazife de buydu. Orada zaafai Müslüminler var, bazıları alıp da Medine'ye getirsin. Bu Mekke'ye gittikten sonra hanım geldi, eski dostu. Musallat oldu. Dedi sen eskiden beri ben seni severim, sen de beni seversin. E demiş, ben Müslüman oldum, artık aramızda fazla muhabbet kalmadı. E demiş kolay, beni nikah altına aldı. E demiş ona da Resul-i Ekrem'den istişare etmeden yapamam. Ben Medine'ye gideceğim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e arz edeceğim. Muvafık görürse olur.
Güzel.
Sebebi nüzul ayet bu. Geldi arz etti Resul-i Ekrem'e. Onun namında benim eskiden sevdiğim bana yine taliptir. Alayım mı almayayım mı? Alın ayet nasıl oldu? Sebebi nüzul ayet bu. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ Müşrik kafirleri nikahına almayın ey Müslümanlar. وَلَا تَنْكِحُ hitaptır. Ey Müslümanlar, nikahınızın altına almayın müşrikleri. Müşrike hanım, müşrike hanım, kafir olan hanımı ailedir diye almayınız. Hatta yu'minne, iman edinceye kadar. İman ettikten sonra mahzur kalmaz. O ana hanım da iman ederse yeter, değilse hiç.
E şimdi ekseriyetle alıyorlar bunu.
Ee, o ekseriyet, o felakettir.
Ekseri değil de
Bitti. Gidiyor. İslamiyet'in alakası kesiyor, oraya iltihak eder. Hiçbir şüphe yok. Sonra ve le emetun mu'minetun hayrun min müşriketin. Ve le emetun mu'minetun, iman sahibi olan bir cariye ki onlarca cariye kıymetsiz idi. Hayrun min müşriketin, hürre olan bir müşrikeden hayırlıdır. Bir cariyeyi Müslüman alırsan daha hayırlıdır sana bir müşrikeyi almaya. وَلَوْ اَعْجَبَتْكُمْ, eğer ki o, o, o hürrenin güzelliği sizi hayrette bıraksa öyle, mali, cemali sizi icab etse bile yine bir cariye kadar değildir çünkü küfürdedir.
Bir de onun mukabili. Ve lâ tunkihul müşrikîne, ey evliya, müşrikleri bu sefer emrediyor, müşrikleri, müşri, erkek erkek müşrik olursa kızları ona vermeyiniz, inkah etmeyiniz. Evliyaya diyor. Ey evliya, kızların evliyaları, kızlarını müşrik adamlara vermeyin. Eğer zengin ise sen zaten şimdi deveran zenginlik üzerinedir. Halbuki nesel, nesil, asıl, hasep isteniliyor. Zengin de olsa bir müşrik kendi kızını vermeyiniz onlara. Hatta yüminu, iman edinceye kadar. İman ettiği mesele kalmaz. Ve le abdun mu'minun hayrun min müşrikin. Bir köle iman sahibi olursa daha hayırlıdır bir müşrik imansızdan. Velev acebetkum, eğer ki o müşrikin de malı serveti sizi hirette bırakacaksa.
Bu yukarınınkinin cevabı demek işte.
Hayır, aksidir. Biri müşrikleri nikah etmeyin.
Evet.
Biri de kızlar müşriklere gitmesin. Kız Müslüman iken müşrike gitmesin. O birisi erkek Müslüman iken kız, müşrik kızı almasın. Hani diyorlar o. Evet. Sebep bu ulaike yed'ûne ilen nâr. O müşrik olan erkek dişi nara sebep olan ahvale sizi davet eder. Evinize geldi bir bir müşrik, nihayet müşrikliğe ait olan amelleri sizi telkin eder de yüzünü oraya çevirir. Ve hakeza erkek de böyle. Vallahu yed'ûkum ilel cenneti vel mağfire. Allah Celle Celaluhu sizi cennet-i mağfirete talep ediyor. Cennet-i mağfirete ameline davet ediyor. Biiznihi izniyle. Ve yubeyyinu âyâtihi linnâsi leallehum yetezekkerûn. Allah Celle Celaluhu böyle ayetleri insanlara beyan ediyor ki tezekkür etsinler, tefattun etsinler, anlasınlar. Bu mevzu burada bitiyor. Mevzu değişiyor. Şimdi efendim hayız ve nifastan bahsediyor. Bu ahkam-ı şer'iyyedir, ahkam-ı fıkhiyedir. Kur'an-ı Azimüşşan hüküm, hikme, hüküm kitabıdır. Kur'an-ı Azimüşşan'da hukuk var, iman var, alatak var, talak var, nikah var. Onun gibi hanımların ahvali de var. Eğer Kur'an beyan etmezse biz nereden anlayacağız onları? Onun için efendim nasıl olur da Kur'an yahut Peygamber kadının bilmem nesinden bahseder. Eder elbette hüküm beyan edecek. Etmezse hüküm olmaz. Ha, onun için onu şeylik görmeyiniz. Mesela fıkhın, fıkıh Kur'an'dan alınmış. Hayız babı var, hanımların hayızları, nikahı, füsadi, talakı hepsini beyan ediyor. Onun için mevzuumuz Ve yes'elûneke anil mahîd diyor. Hayız zamanında Yahudiler, belki şimdi de öyledir, hayızlı hanımı adeta oturduğu evde bile bulundurmazlardı, görmezlerdi, görüşmezlerdi, böyle sefil bırakırlardı. Hristiyan ise hiç ehemmiyet vermezlerdi. Halbuki İslamiyet'te Allah-u Teala beyan ediyor. Ne ifrat ne tefrit hükmünü beyan ediyor. Hulasa budur. Ve yeselûneke anel mahîd. Hayızdan bahsede sual edecekler. Cevap verirsin. Huve ezen, kirdir, fenalıktır. Fe'tezilun nisa. Şimdi bunu beyan edelim. Hanımlardan üç tane kan zuhur ediyor. Ne vakit? Buluğdan sonra on ikiden elli beşe kadar. elli beş yaşına varıncaya kadar bir hanım hayız görmek ihtimali var. Hayız görmek ihtimali var. Ondan yukarı kesilir. Sonra buluğdur asıl. Buluğ da bazıların kuvvetine göre on ikide ekseriye oluyor. dokuzda da olduğu vakadır. Fakat biz onu on iki ile dokuzdan ziyade buluğ zamanı itibar ediyoruz. Bir kız balik oldu mu artık o hayıza hazır olur, hayız olabilir.
Tamam.
Tamam. Ne vakte kadar? elli beşe kadar. Sonra hayız nedir, nasıl oluyor, hükmü nedir? Üç tane kan zuhur ediyor hanımlardan. Biri hayızdır başta. Hayız rahmin içinden geliyor. Kati, siyah, kirli, kokulu bir kan, pis kokulu bir kandır. Kanın tabii demiyoruz çok temizdir ama o kan çok pis koku veriyor, ikrah ediyor ikra, e, e, erkeklerin tekarrübüne. Hem siyahdır, hem kokulu, pis koku veriyor. Kan damla damla da akmıyor da böyle yumuşak akıyor. Bunun hükmü bu. elli beş yaşına kadar bu devam eder. Ondan sonra kesilir. Az müddeti ise üç güne kadar da temizleyen vardır. on beş güne kadar da süren vardır. Orta kısım ise beş altı gün, yedi gün azami temizliyor bir hanım.
Ben on güne kadar işittim ama.
E tamam, o ekseriyettir. Yedide efendim, bu, bu, bu zoften değil, hastalıktan değil.
Evet.
Bu hanımın vücudunun kuvvetine göre geliyor. Fazla ise sürer ona kadar, ekser. Fakat eğleb, adet muhtad olan altı yedidir.
Ekserisi yedi gün diye.
Evet, yedidir, evet. Ama üç günde de temiz olanlar var. Böyle olan bir hanım ne yapar? Namaz kılmaz, oruç tutmaz, Kur'an okumaz, Kur'an'a el sürmez, camiye girmez, tavafta bulunmaz, erkekle beraber temas etmez. Bunlar hepsi bu hanıma haramdır. Buna haram olduğu gibi çocuk sonra, çocuktan sonra gelen kan ki nifas diyoruz, onlar aynı ona da haramdır. Şimdi temiz olduktan sonra, temizi de üç tuhur diyor. İmam-ı Azam'a göre yıkamak şart değildir. Galip vakti gittikten sonra, kesildikten sonra artık temizlemektir. Belki vakit bulamadı, yıkanmadı başını. İmam-ı Şafii diyor ki yıkamak ister. Bu böyle. İhtilafta da hepsi bir yere gelir.
Hulasa kan kesildikten sonra, müddeti de ekseriyeti olduktan sonra artık o hanım temizdir. Kur'an'da okur, namazda kılar, oruç da tutar, hepsini yapar. Yalnız bu yok, gelmedi, kesilir.
Yani geldiği halde. Hayır, yani müddeti tamamen.
Ya, tamam olduktan sonra, müddet tamam olduktan sonra artık aranmaz onlar.
Evet, evet. Evet. Tamam.
Başını yıkamış mı yıkamamış mı o aranmaz. Asıl o.
Evet.
Efendim? E ben işitmedim biraz serbest serbest.
Mevlüt'e, Mevlüt'e, ağaca, meyve ağacı çıkabilir mi diyor.
Ha?
Meyve ağacı çıkabilir mi? Ya Mevlüt'e gidebilir mi? Mevlüt cemete.
Mevlüt cemiyetine. Efendim dinimizde bu gördüğünüz mevlüdün şekline ihtimam ettiği yoktur. Yani bütün bütün mevlüdü okumasa da bir şey lazım gelmez bir noksan. Fakat mevlüdün şerefi var, evinde yapsa daha hayırlıdır. Evinde olursa dinler. Fakat camide olursa tabii camiye gelmez. Yani böyle bir hanım camiye gelmez. Fakat evinde okunmuş da dinler tabii, kulağını tutacak değildir. Evet. Zaten suali ne olur değil mi? Mevlüdü dinleyebilir mi? Dinlemekte bir mahzur yok. Kulağa geliyor, onun ihtiyarıyla değildir. Bir sadadır, kulağına geliyor. Kulağını kapatacak değil ki, dinleyecektir. Fakat camiye gitmez de onu dinlemeye. Evet, Mevlüd, Mevlüdler sonra ihtira edilmiş. Eğer salavat-ı şerifeye sebep olursa okuması güzeldir. Fakat o olmadıktan sonra sesle. Ne? Şimdi temiz olduktan sonra bunları hepsini yapar. Sonra kaza olan oruçları tutacaktır. Kaza olur. Eğer Ramazan'a tesadüf etmişse. Fakat namazları kaza etmez. Niçin? Çünkü namaz her gün beş defa var. Ramazan oruç ise senede bir defa var. Nadir olur, tesadüf eder. Onun için Cenab-ı Hak rahmet etmiştir. Namazını kaza etmez, orucunu kaza eder. Hayızın hali bu.
Ramazan'ıma.
Hı?
Ramazan'ıma.
Evet, tesadüf ederse. Sonra nefas, üçüncü, ikinci kan da nefastır. Nefas çocuğun doğmasının akibinde zuhur eder. Gelen bir kandır. O ortadan gelmiyor. Öyle pis bir koku da yoktur onun. Hafif bir kandır geliyor. Bir lahzada temiz olabilir. En aşağı. altmış günde süreceği vardır. Eğlebiyetle kırk gündür. kırk günde bir hanım, çocuk doğan bir hanım temiz olur, namazını kılar, orucunu tutar. Fakat nadirattan olmak üzere altmış günde sürenler vardır. Bir günde de temiz olanlar vardır. Artık o hanımın kendi birliği vaziyetine göredir. Aynı çocuktan sonra da kan devam ettikçe namaz kılmaz, oruç tutmaz, camiye girmez, Kur'an okumaz, Kur'an'ı eline almaz, tavaf etmez.
Temiz olduktan sonra bunların hepsini yapar. Bu da aynen hayızda olduğu gibi oruçları kaza eder, namazlarını kaza etmez. Bu ikinci. Üçüncüsü de müstehazadır. Müstehaza özürlü bir hanım. Olur efendim, bu Cenab-ı Hakk'ın halk ettiği türlü türlü insanlar var. Kendini tutamaz, elinden değildir. Damla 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 kanlar geliyor. O kan içinden gelmiyor, kenardan geliyor. O kan zaafına delalet etmiyor. Fakat nasılsa namazı tabi abdesti bozar. Böyle bir hanım da her namaz için bir abdest almakla mükelleftir. Yani bir abdestle aldı mı, farzını yapar, istediği kadar nafile de yapar. Fakat ikinci farz da değildir. Farz değildir. Bunun da özürlü olduğundan her namaz için abdest alacaktır. Bir lahzada temiz olabilir, ekseri de ekserin nihayeti yoktur. Olabilir ki hayatın sonunda da devam eder. Belki de munkata olur. Munkata olduğu zaman zaten namazını kılar. Olmadığı zaman da müstehaza olduğu halde yine namazını kılar. Bak Mevlana bunu zikri, gafletle olan zikriyle bunu buna istidad ediyor. Bir hanım müstehaza olduğu vakit, damlalar geldiği vakit abdestsizdir. Fakat madem ki kesilmiyor, özür devamidir, namazını kılacak, yıkılacak. Kılıyor fakat özür şeyli olduğu halde, noksan olduğu halde. Öyleyse bizim de zikrullah ile meşgul olduğumuz vakit, ekseriye kalbimiz bizimle değildir, gafletli geçiyor, noksandır. Fakat bu noksanı buna ilave Halık-ı Kainat kabul eder. Nasıl ki müstehaze olan hanımın abdestsiz olduğu halde onun namazını kabul ediyor, biz de elimizden geldiği kadar zikrullah ile meşgul olalım. La ilahe illallah.